Herkese merhaba arkadaşlar, ben Orçun. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar C S bir nokta altı JAİLBREAK Server kurulumunun e, kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Herkes çok istedi. E, yorumlar çok geliyor, part iki çek falan diyorlar. E, ben dedim part iki çekeyim. Şimdi dur, mikrofonu çekeyim biraz. Mouse sesi gelmesi fazla, tamam. Şimdi arkadaşlar e, C S nokta jailbreak şu WinRAR dosyamız bizim. E, her şeyi baştan yapacağız arkadaşlar. Şimdi e, ben oyun sunucu kullanacağım. Haberiniz olsun, şunları şöyle yapalım. Şöyle yaptık. Şimdi arkadaşlar şuraya dosya konumunu açıyoruz. Şunu şöyle yapıyoruz. Tamam. Şöyle kalsın. Şunu açıyoruz. İki tane açtık. Şunu şöyle alıp şöyle atıyoruz. Şunu da şöyle atıyoruz. Sonra e, şurada e, C S Trike arkadaşlar, gördüğünüz gibi. C S Trike yani Counter. Şunu şöyle tutup şöyle atın. Böyle atacak zaten. Evet deyin. E, bunu tüm geçerli öğeler için yap. beş bulundu. Okey yapıyoruz. Evet diyoruz. Son iki yüz yetmiş iki çakışmalarda bunu yap. Okey. Kopyala ve değiştir. Bunu yaptık. Bu bitti. Sonra şu addons görüyorsunuz. Şu C S Trike'ye giriyoruz. Şurada addons var. Addons tutuyoruz. Şöyle atıyoruz. Şunu atsın. Ee, evet arkadaşlar, bizim kanal ismi değişmişti. Artık C S günü oldu. Böyle C S ile ilgili, ilgili videolar gelecektir arkadaşlar. C S böyle server açalım. C S G O, C S bir altı, Deathrun, C S G O Jail, C S G O Deathrun falan gelecek. Sonraki bin iki yüz yetmiş dokuz çakışmalarda bunu yap. Okey. Okey. Taşı ve değiştir. Yapıyoruz. Bunu attık değil mi? Bunu attıktan sonra şuraya geliyoruz. A M X Mod X installer. Buraya tamam. Şu da olsun. Şu A M X Mod X'i kuracağız. Orayı kapatıp şurayı kapatabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şunu açalım. Evet diyoruz. Next. I accept the terms in the license agreement diyoruz. Şunu C'ye kuruyoruz. İstediğiniz bir yere kurun. Next diyoruz. Install diyoruz. Bunu yüklesin. Şuraya gelecek.
Bakın şimdi şuraya geldi ya, bunu sakın kaldırmayın. Direkt finish diyorsunuz. Next. I accept the terms in the license agreement diyorsunuz. Sonra buradan şuraya tıklıyorsunuz. Selection mode directory. Şuradan bilgisayar ee, D, buradan işte şeyi buluyorsunuz. Ee, oyun kurulu olduğu yeri buluyorsunuz. C S nokta full OK diyorsunuz. Şuraya evet diyorsunuz. Şimdi yüklüyor arkadaşlar. Buraya finish diyoruz. Şuraya giriyoruz. Dosya konumunu aç diyoruz. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar buraya da kurmuş olduk. Şimdi e, şuradan ata dosyaları var. Ata alanlar şunları atacaktır. E, şurada size verdiğim birkaç tane örnek e, eklenti bulunuyor. Yani admin admin var. Admin özel şapka plugini bu arkadaşlar. Şuradan sağ tık dosya konumunu aç. İniyoruz. H L D S sağ tık özellikler uyumluluk şöyle yapıyoruz. Bu programı yönetecek çalıştır diyoruz. Uygula ve tamam diyoruz. Ve sol iki tık yapıyoruz. Evet yapıyoruz. Burada gördüğünüz gibi O T T Counter yapıyoruz. Şuraya J L bir nokta V bir yapıyoruz. Buraya eklediğimiz için bir sürü mapler geldi. Siz de ekleyebilirsiniz V bir. Buraya internet yapıyorsunuz. Buraya istediğiniz kadar yapabilirsiniz. otuz iki yirmi yedi sıfır on beş yapacaksınız. Buraya da recon şifrenizi yapacaksınız. Mesela A S D A S D bir iki A S D A S D bir iki üç. Şu böyle tikli olacak. Start server diyoruz arkadaşlar. Buraya girsin. <clears throat> Gördüğünüz gibi girdi arkadaşlar. Ee, burada da böyle şu klavye çekeyim. Heh. Tamam, sonra buraya geldi ya. Şunu kapatıyoruz. Main'e geliyoruz. Hemen şuraya açıyoruz. Chrome, Google Chrome'u açıyoruz. Google Chrome açtık ya. Şuradaki arkadaşlar I P adresi şöyle C R T L C yapıyoruz. Yaptık mı? C R T L V yapıyoruz. Şuraya kopyala yapıştırıyoruz. Kopyala yapıştır yani. Aynı şey. Geldi bura. Tamam. Geldim. Ee, oyun şurası oyun limanı. Oyun liman. Şifreye Recon şifre A S D A S D A S D bir iki üç.
A S D A S D bir iki üç. Buraya da C S günlüğü yazıyoruz arkadaşlar. Ve girişimizi yapmış bulunmakta oluyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aktif, durum aktif. Ee, sonra S X'in şeyi değil. Hemen A M X Mod X admin ekle diyoruz. Buradan nick DeXtr1an, benim nickim S S yirmi altı otuz dört, açıklama, ee, deneme yapıyoruz. Burada arkadaşlar bir sürü şeyler var. Gerçekten çok güzel. Oylamacı slot, yetkili slot, her şey var. Ben server yöneticisi yapıyorum. Uygula diyoruz. Adminleri düzenle var. Şuradan benim adminliklerim olsun sadece. Şunları siliyoruz. Şöyle kaydet diyoruz arkadaşlar. Şunu hmm, kapatabiliriz. Tamam, kapattık bunu. Sonra ne yapıyoruz? Ee, şunu kesinlikle kapatmıyoruz ha. Kesinlikle ama kesinlikle kapatmıyoruz. Şunu alta alıyoruz. Oyunu açıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi ee, şurada oyun sunucum var. Oyun sunucumu yükleyeceksiniz. Zaten şuraları yüklerken ben içinde oyun sunucumu veririm. Tamam mı? Siz hiç girmeyin. Şunun içinde oyun sunucum C S bir nokta altı, bir nokta altı olacaktır. Şuraya sağ tık, yönetici olarak çalıştır. Evet yapıyoruz. Server'a kesinlikle girmesin ki server'a. Kesinlikle girmiyor. Böyle yaptık mı? Tamam. Şimdi, e, konsol açıyoruz. E S C'nin altındaki E'ye benzer aç tıklıyoruz. Connect C T R L V yapıyoruz ve giriyoruz. Arkadaşlarınıza çok uzun sürecektir çünkü bayağı bir eklenti var. Bizde sürmez çünkü tüm eklentileri altmış bulunmaktayız. Arkadaşlarınıza hızlı girmesini istiyorsanız, e, arkadaşlar şey yapmanız gerekiyor. Dosyaları verin, verin ki hızlı girebilsin. E, gördüğünüz gibi O T T yazıyor. Böyle arkadaşlar. Mesela hemen admin yazalım. Bakın oyundaki adminler. Ee, unuttum lan ben C S G O oyunu oynanırsa. A M X Team Text C T yazıyoruz. C T menü kod veriyoruz. A M X give bu böyle mi veriyor? Give U böyle gerek yok. Bind B artı U kes. Bind C artı rope bind X artı grab.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Hook'umuz da var, Rope'miz de var. Her şeyimiz var. üç pers var mı? Var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. A M X civar. Nasıl atlıyordu? S V rest at bir miydi? Aynen, tamam. Unutmam şimdi. Ee, üç persi kapatalım. Arkadaşlar. A M X Weapon Dex dört üç. Şu gördüğünüz gibi skin var ya, bunu ben yaptım. A W P kodu kaçtı? dört yedi miydi? dört altı mıydı? Yok. dört sekiz miydi? Ya ben ne uğraşıyorum? Arkadaşlar buna dragonlar yaptım. Ee, nasıl yap diyorsanız yorumlarda belirtin. İsterseniz yorumlarda bayağı bir istek gelirse bunun içinde, bunun için de video çekerim kesinlikle. Ee, işte böyle. Tamam. Arkadaşlar video yarıda kesildi, kusura bakmayın. Şimdi devam ediyoruz. İşte dediğim gibi çekerim videosunu. Şimdi esas sorunumuz port açma. Port açma arkadaşlarım giremiyor. Bazı kişiler, çoğu kişi bunu yazmış. Yaptım abi ama arkadaşlarım giremiyor. Hemen onu çözüyoruz arkadaşlar. Şurada ben ne gördüm öyle? Şu ne? Ölüyorsunuz. Sakın gitmeyin. Quit yapıyoruz. Chrome'umuza giriyoruz. Ee, sonra şöyle yapıyoruz, şöyle yapıyoruz. Arkadaşlar hemen şuraya C M D yazıyoruz. C M D yazın. Ipconfig. Şunu yazın arkadaşlar. Girin. Neden girmiyor? Her neyse. Arkadaşlar şuraya yüz doksan iki, yüz altmış sekiz, bir nokta bir ya bir nokta bir ya da bir nokta ikidir. Ya da iki nokta birdir. Bunları deneyin, çıkacaktır. Ee, yenile benim gibi bu internet ise bir nokta birdir. Kullanıcı adı admin. Buraya girelim. Atla. Atla diyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan ee, A ayarı N A T diyoruz arkadaşlar. Ee, buradan port yönlendirme. Gördüğünüz gibi port, port yönlendirme var arkadaşlar. Buradan yeni diyoruz. Şuraya hizmet adı e, C S bir nokta bir nokta lan bir yazamam, bir nokta ay anasını bir nokta altı böyle olacak. Başlangıç portu yirmi yedi sıfır on beş yirmi yedi sıfır on beş yapacaksınız. Şurayı da bir yapıyoruz. T C P tamam diyoruz. Tamam dedikten sonra şu ışık şunun gibi yanması gerekiyor. Bir tık yapıyoruz. Şuraya ve gördüğünüz gibi ışığımız yandı. Sonra yine yeni diyoruz. C S bir nokta altı yirmi yedi sıfır on beş yirmi yedi sıfır on beş yirmi yedi sıfır on beş. Bunu yaptık. Bunu da bir yapıyoruz. Şunu U D P yapıyoruz arkadaşlar. U D P yapıyoruz. Işığa tıklıyoruz. Tamam mı? Sonra evet arkadaşlar, bir daha geldim. Bir şey yanlış yapmışız. Her şey doğru. Hemen şuraya düzenle tıklıyoruz. Şunu bir nokta iki yapıyoruz. Tamam diyoruz. Yaptık. Sonra şuraya düzenle diyoruz. Tamam değil. Şu düzenle diyoruz. bir nokta iki D. Ben böyle bir şey yaptım. Şunu yenileyelim. Yenileyince belki olur arkadaşlar. Şimdi A ayarını at diyelim. Ee, buradan bir iki illa kaldıracağız mı? Kaldıralım. Hemen yeni diyelim. C S bir nokta altı yirmi yedi sıfır on beş yirmi yedi sıfır on beş bir nokta iki U D P yapıyoruz. Tamamdır. Arkadaşlar iki tane bunu açtık. Ee, şunu da yeni açalım hemen. Etkinleştirdik, tamam mı? Şimdi ne yapıyoruz? İşimiz burada bitti. Port açtık. Arkadaşlarınız girebilir. Ama vereceğiniz I P şudur arkadaşlar. I P numara diyorsunuz. I P numaram diyorsunuz. I P numaramı giriyorsunuz. Ve şu çıkan I P sizin I P'nizdir. Bunu arkadaşlarınıza verin. Girsin. Oynayın arkadaşlar. Bu arkadaşlar yapacak hiçbir şey yoktur. Ee, her şeyimiz bu. Ama şu kesinlikle açık olması lazım. Şimdi kapatalım. Bizim işimiz bitti. Bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ee, çoğu arkadaş istiyordu işte, arkadaşlarım giremiyordu. Bazı hatalar alıyorum dedi. Bazı hatalar alıyorum diyenler falan oldu. Ee, böyle arkadaşlar. Daha da hata almayın bence. Çünkü part iki yaptım. Her şeyi anlattım. En baştan anlattım. Ee, şunu da vereceğim içinden. Her şeyi en baştan anlattım. Her şeyi yapın arkadaşlar. Videoyu durdura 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 yapın.
Böyle video durdurmadan yaparsanız yapamazsınız. Ee, evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Video, video izledikten sonra like atmayı, abone olmayı unutmayınız. İyi günler. Videonun altında da önceki video bulunmaktadır arkadaşlar.